Sizinle özellikle Engin Başkanım, sizinle daha önceki sohbetlerimizde e, bu sözleşmenin sadece parasal anlamda değil, yani sadece paranın konuşulduğu, parasal anlamdaki konuların dile getirildiği bir sözleşme olmadığı, gerçekten işçinin işinin geleceği teminat altına alındığı bir sözleşme olduğunu söylemiştiniz siz. Bu konuyu arkadaşlarımıza da açar mısınız?
Şimdi ben zaman zaman e, garajlara, atölyelere, Faruk Başkan da kendi birimlerine gezdiği zaman çalışan arkadaşlarımız, aslında çalışan arkadaşlarımız derken e, demin İsmail kardeşim de aynı şey dedi. Biz bu tarafta oturan insanlardan diğerlerinden bir farkımız yok. Aranızdan çıkıp gelip bu taraflara oturan insanlarız yani.
Evet.
Adınıza pazarlık eden, adınıza işte görüşmeleri yapan bireyleriz biz de. Sonuçta işçiyiz. Ama şu var, başta sendikacılık kimliği adı altında işçiye doğruyu demek lazım. Aldığını aldım, alamadığımı alamadım demenin önünü bir açmak lazım. Kapılar arkasına, tabii ki kapılar arkasında üç beş kişiyle pazarlık yapıp işte on tane konuşulanın sadece iki tanesi işçiye söylenirse öncelikle bu toplu sözleşmenin ve sendikal çalışmanın samimiyeti kalmaz ortada.
Diyebilmek lazım.
Biz parasal olarak bakmıyoruz sendikacılar. Neden bakmıyoruz? Yani iki yıldan iki yıla gel, efendim toplu sözleşmede işte yüzde elli zam al, yüzde kırk zam al anlamı çıkmaması lazım. Sendikal bakıda. Sendikacılık sadece ücret politikası adı altında yapılan bir şey de değil. Faruk Başkan az önce dedi. Bir yangın çıktı. Çıktık biz, hatta orada bir güzel klip de oluşturmuştuk.
Klip de oldu güzel ilk defa.
Ee, deprem oldu, sel oldu, yangın oldu, ne olduysa işçinin diğer yaşayan birimlerle bir paylaşım içerisine girdik biz. Sadece biz alalımla kalmadık. Verirken de bizim bu ülkede, bu İzmir'de yaşadığımızı insanlara anlatmaya çalıştık. Şimdi parasal konulara biz işçiyi hep odaklamışlar. Sendika girer, zam alır, oturur. Hayır kardeşim. Kazası var bu işin, belası var bunun. İşimizin devamlı olabilmesi için bir işvereni de kollama zorunluluğumuz var. Aslında işveren değil burada. Çalıştığımız iş yerleri hiçbir zaman belediye başkanlarının olmamıştır. Belediye başkanları da bizim gibi görev alırlar, görev süreleri içerisinde İzmir'de en iyi hizmeti vermeye çalışan kişilerdir. Dolayısıyla biz burası bu belediye başkanıdır deyip mantığıyla işimize bakmayacağız. İş yerleri bizim. Sadece buralarda çok büyük paralar alalım. Sabahtan gelelim işte şu kadar para alalım evimize gidelim değil. O iş yerlerinin en güzel şekilde kalabilmesi için bizim paradan daha öteyi işimize ve sendikamıza daha önemli şeylere sahip çıkmamız lazım. Nedir bunlar işte?
Bir sürü hastalanan, ölen, yaralanan işçi arkadaşlarımız oluyor. Paranın bazen geçmediği yerler oluyor.
Aynen öyle.
Yani sadece sendikada, toplu sözleşmede yaptığın hakları masada kazandıklarını al vereyim sana diyen de bir anlayış olmuyor bazen. Onu takip eden bir sendikada olması lazım. Aldığın hakları da almak çok önemli. Toplu sözleşmede hak ettiklerini gerçekten işçinin cebine girerken de yansıyor olması lazım.
Yansıyor olması lazım.
Yoksa masada alıp orada kalması değil onun. Yansıyor olması da çok önemli. Ama ben önce her şeyden önce şunu diyorum. Toplu sözleşmelerde sendikacılık anlayışının artık en azından iki şubede değişmesi lazım. Diğerlerine de değişti zaten. Yalan olmadı. İşçi arkadaşlarımızdan saklamadan, gizlemeden e, artık bu devrin kapandığı, yeni bir devir olduğunu, e, şeffaf olunacağı bir ortama getirdik.
Evet.
Ben en çok ondan mutluluk duyuyorum.
Evet.
Başkanımla da zaten iki şube yönetimi olarak harika bir anlayış içerisindeyiz. Bunu başarırsak e, çok şeyi başarmış oluruz diye düşünüyorum.
Siz bir şey ekler misiniz başkanım?
Ya aslında genel anlamıyla söyledi de hani zaten toplu sözleşme bir bütün olarak bir iş güvencesidir. Hani tamam, rakamların da olduğu, ekonomik olarak yaşamımızı idame ettirecek e, konular da var ama genel bütünüyle baktığın zaman bir iş güvencesidir.
Evet.
Bir örnek vereyim, daha da hani üstüne fazla bir şey eklemeyeyim. Bizim toplu sözleşmemizin bir maddesi der ki bir toplu sözleşme süreci içerisinde üç ay geçici görevlendirme yapabilirsin diye işverene bir hak tanımıştır. En son oturduğumuz oturumda işveren onun altı aya çıkmasını istedi. Yani işçiyi biraz altı ayda başka yerde değerlendirmenin talebinde bulundu. Biz ona da karşı çıktık zaten, eski haliyle üç ay şekliyle kaldı. Bu bile bir güvencedir. Ve e, TİS'in içerisinde olup yer yer, yer şu da yaşanıyor. Madde olmasına rağmen pratikte uygulamaya geçirmediğin süre içerisinde o iki sene Engin Başkanım dedi de, sen oturup çalışmazsan, üretmezsen zaten TİS'in her tarafından maddelerin uygulanmayacak bir konuma da gedik vermeye başlarsın. O yüzden genel bütünüyle baktığın zaman e, içindeki yetmiş altı maddede bir iş güvencesidir bizim anlamımızda.